Merhabalar hanımlar, Şaheser İğneler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel havlu kenarımın detaylı anlatımını yapacağım sizler için. Şimdi ben zeminini hazırladım daha önceden. Bunun da tam olarak anlatımını yapayım. Sizler hiç sayı saymadan, hesaplama yapmadan havlunuza başlayabilirsiniz. Havlu üzerine yapmayacaksanız eğer bu şekilde, ben bunu perde şeridinin üzerine yaptım. Daha önceden de sayfamda, kanalımda anlatmıştım. Bunun videosu da var, bakabilirsiniz. Perde şeridimin üzerine bu şekilde iki yüz zürafadan bir zemin oluşturdum. Bu zürafa üzerine oluşturduğum zeminden iki yüzü nasıl böldüm, nasıl hesapladım? Şimdi dağlarım yirmi bir zürafadan oluşuyor, piramit dağlarım. Bu arada ben dağlarımın anlatımını yapmayacağım. Piramit dağı diye yazarsanız anlatımını bulabilirsiniz. Dağlarımın aralarına dört boşluk gidiyor bu şekilde. beş dağ, dört çiçek olacak şekilde ayarlayacağız şimdi havlu kenarımızı. Aralarımıza da yirmi dört tane zürafa gidiyor. yirmi dört zürafa boşluk bırakıyorum. Dağlarım içinde yirmi bir tane bu şekilde ayarladım. Şimdi benim müşterim tek taraflı olarak adlandırdığımız bu havlu kenarından istedi. O yüzden bir tarafında çiçeklerim olacak, bir tarafı sade model olacak. Bu aralara pırpırlar gelecek. Burayı da isterseniz siz tercihinize göre çift taraflı bu şekilde yaparak, çiçekler oturtarak yapabilirsiniz. Ya da benim çalıştığım gibi tek taraflı çalışarak, aralarına pırpır oturtarak. Bu dağlar size küçük gelirse bir sırada, bir sıra daha büyütebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Şimdi benim zeminim hazır. Bugün ben sizlere bunun çiçeğini istemişlerdi. Çiçeğini anlatacağım. Kullanacağım numaralar koyu renk iki yüz elli dokuz. Bu böyle petrol yeşilimsi bir ton. iki yüz otuz dört de gri tonlarında. Aslında böyle biraz daha maviye yakın bir gri tonu. Şimdi çiçeğimin zeminine başlıyorum. Bu şekilde parmakta sihirli halka ile başlayacağız. Parmağıma bir kere ipi doladım. beş zürafa ile tamamlayacağız. Çok fazla büyük yapmayın hanımlar. İç-, İçine rokoko ile kapatacağımız için orta kısmı çok büyük olursa rokokomuzun sayısını artırmak zorunda kalırız. Çok büyük bir tohum olduğu zaman da hoş bir görüntü olmuyor.
O yüzden zürafalarımızı, gözlemelerimizi orta başlangıcı yaparken mümkün oldukça küçük tutalım. Ben bir sayı bu şekilde tamamladım. Şimdi ikinci sırasını giderek sihirli halkamızı hazırlamış oluyorum. Biraz önce anlatırken bu çiçek için yaprak kısmı da var, dal kısmı da var. Onu söylemeyi unutmuşum, şu an hatırladım. Onu da inşallah anlatacağım çiçek yapımından sonra. Bu şekilde sihirli halkam hazır. Yaprağımıza başlarken üç tane zürafa ile başlıyoruz. dokuza kadar artırdım ben bu çiçekte. beşe kadar eksilttim. Ve bu şekilde bir yaprağım tamamlandı. Ben üç ile başlıyorum gözlemelerim küçük olduğu için ama etrafına kontör gittiğiniz zaman gözlemeleriniz büyük ise yapraklarınız üst üste gelebilir. O yüzden gözlemelerinize göre iki ile başlayıp dokuza kadar artırıp tekrar beşe kadar da düşebilirsiniz siz. Aynı çiçek oluşacaktır. Ama gözlemeleriniz eğer ki küçükse iki ile başladığınız zaman kontör gittiğiniz zaman aralıklar, boşluklar oluşacaktır. O da güzel bir görüntü oluşturmaz. Ben bu şekilde çiçeğimi tamamladım. beş yapraktan oluştu. Şimdi aynı renkten kontürümüzü gideceğiz. Arasına ip koymuyorum. İki dolamadan bir kere dolayarak kontürümü tamamlıyorum. İki doladığımız zaman gözlemeler biraz büyük oluyor. Kontürde ben iki dolamayı sevmiyorum. Hanımlar, bu kısım biraz uzun sürecek. Ben hemen tamamlayıp işimi geliyorum.
Evet hanımlar, ben Kadir Edildi'nin programı eşliğinde çayımı yudumlarken kontürümü tamamladım geldim. Burada size göstermem gereken bir yer var. Daha önceki videomda da paylaşmıştım. Şimdi yine bu videomu izlemeyenler için tekrar paylaşayım. Burası ipimi kestiğim kısımdı. Burayı ben arkaya alıyorum. İçeride kalırsa hoş bir görüntü olmuyor. Bu şekilde zürafamızı yaparken bu kalan ip bölümünü iğnemizle geriye çekiyoruz. Önde kaldığı zaman hoş bir görüntü oluşturmuyor. Köşeleri dönerken sizinki de kareleme yapıyorsa mümkün oldukça köşeleri küçük zürafalar bırakarak dönün. Ki motifinizin yaprağı kare gibi gözün, gözükmesin. Biraz daha çiçek formunu alsın. Bunu da tamamladıktan sonra sıralı damar çalışmamızı anlatacağım şimdi. Çiçeğim hazır. Şimdi bu şekilde oluyor. Arkasında göstereyim. Ben bu ipi rokoko tekniğimi de bitirdikten sonra, tohumumu yaptıktan sonra kesiyorum. Daha sonra buradakileri çakmakla temizleyebilirsiniz siz de benim gibi. Kontür işlemimiz bittikten sonra oradaki bir tane gözlemeden damar atacağımız ipimizi sabitliyoruz. Şimdi sıralı damar dememin mantığı burada sekizinci artırmada bir de dokuzuncu artırmada bu şekilde ipimizi geçireceğiz. Bu sekizinci artırmada geçirdiğim kısa olan damarım, uzun olan damarımı da dokuzuncu artırmadan geçireceğiz. Bu şekilde sıra sıra sekiz, bir üstten dokuz. Bu şekilde tamamlayacağız damarımızı. O yüzden hanımlar sıralı damar diye adlandırıyorum. El nakışı gibi işleyip bu şekilde gidiyoruz. Yani sıra, sırasını mümkün oldukça şaşırmadan dikkatli giderseniz daha muntazam duracaktır.
Bir motifinde şekil almasında, güzel görünmesindeki en büyük etkenlerden biri de damarı ve tohumu diye düşünüyorum ben. Hem çiçeği daha şık gösteriyor, hem de zemini, gözemeleri, hatalarını kapatıyor. Sıradan bir damar deyip geçmeyelim. Bir de ipimiz doldukça artık üst üste binmeye başlayacaktır burada olduğu gibi. Bunu tırnağımızla düzeltiyoruz bu şekilde. Çünkü çapraz çapraz olduğu zaman da hoş bir görüntü olmuyor. Evet, ben sonuna geldim yaprağımın. Başta dediğim gibi sekizinci artırmanın ilk gözemesinden başladım. dokuzuncuya daha sonradan iğnemi geçirdim. sekiz, dokuz, sekiz, dokuz. Bu şekilde damarımı düzgün bir şekilde arada gözemelerini kaçırmadan sırayla attım. Diğer beş yaprağı tamamladıktan sonra geliyorum. Damarlarımı tamamladım bu şekilde. Bir de vereceğim bir püf, püf noktamız, damarları yaparken çok fazla iplerimizi asıltmamamız. Onu söylemeyi unutmuşum. Onu da belirteyim. Çok fazla asılırsak buradaki gözlemeler birazcık daha büyük büyük olacaktır. Gevşek bırakırsak da ipleri fazlasıyla sağa sola eğilecektir. O da hoş bir görüntü olmayacak. Şimdi ben ortasının tohumu için ipimi taktım. Havlunun orta tohumu sarı sim olduğu için sarı simle çalışacağım bugün. Ben rokoko tekniği yapıyorum. Boru tekniğiyle olan tohumdan değil bunun orta kısmı. Siz farklı bir şeyde çalışabilirsiniz rokoko yapamıyorsanız. Buradan ipimi sabitleyeceğim. Mümkün oldukça ipinizi kısa tutun. Çünkü uzun ipte tohumu toplamanız zor olabilir. İpimi sabitledikten sonra bu şekilde ortadan çıkıyorum.
Bir de rokoko yaparken mümkün oldukça deliği küçük olan iğneler kullanmaya çalışın hanımlar. Ben bu şekilde sosyete iğnesi kullanıyorum. Uzun bir iğne. İpimi bir kere geçirdim bu şekilde. Evet. Çok zor öğrenmiştim ben de bu rokoko tekniğini. Öğrendiğiniz zaman kolaylıkla yaparsınız ama biraz uğraşabilirsiniz. Düzgün bir rokoko tekniği çıkarmak için. Evet. Damarlarımızı o kadar sık attık ki iğnem çıkmıyor tabii ki. Ben hafiften böyle çıkarıyorum. Çünkü daha sonradan zorlanıyorsunuz. Böyle hafiften ucunu çıkardıktan sonra ipimi dolamaya başlıyorum. Normalde çıkarmadığımız zaman ip burada dolandığı zaman şurada bir birikme oluyor. İpimiz asılırken burayı çıkarmak çok zor oluyor. Ben burayı biraz çıkarıyorum. Ondan sonra sarmaya başlıyorum. Ben yetmiş tane ip dolayacağım iğnemin üzerine. Burayı doladım. elli, elli beş ne kadar dolayabilirsem hafiften çekeceğim. Daha sonra tekrar kalan sayımı da dolayacağım. Şimdi başlıyorum. Böyle doladıkça aşağıya doğru yavaş yavaş çekeceksiniz. Şu an burası otuz oldu. elliye tamamladım. Yavaş yavaş bu şekilde. <clears throat> Bunlar kusura bakmayın, yeni hastalık atlattım. Sesimde çatallanmalar olabilir. Konuşurken boğazıma sözler düğümleniyor resmen. Şimdi bu şekilde indiriyorum böyle. Çok fazla döndürürseniz bu şekilde çok sık olacaktır. Bu da sizi zorlar. Mümkün oldukça aşağıya yavaş yavaş hafif döndürerek indirmeye çalışın. İğnemizi direkt yukarıdan asıltmıyoruz. O zaman sıkışma oluyor altında. Şekli bozuluyor. Sonra tekrar kesip bir daha temelden uğraşmayın. Burası elli idi. yetmiş sarmaya çalışacağım. elli bir, elli iki, elli üç, elli.
yetmişe tamamladık. Şimdi bu kadar ipim bana uzun kaldı. Şimdi kolaylıkla çekmek için ben buradan kesiyorum bunu. Bunu ben video çektiğim için yere sabitleyemiyorum ama normalde dizinize koyduğunuz zaman bir elinizle tutup aşağıdan, bir elinizle de yukarıdan hafif hafif indirdiğiniz zaman daha kolay oluyor. Sizler de kendinize tekniği nasıl kolaylaştırabileceğinizi ayarlayın. Bir de yaptıkça daha da güzelleştireceksinizdir. Bu şekilde indiriyoruz. İğneden kurtardık. Bu şekilde indiriyorum aşağıya doğru. Tamamen buradaki ipi asıltıyoruz. Normalde rokoko tekniği biraz zorlayabilir ama simle çalışmak biraz daha zor. Şimdi burada ipimizi tamamen asıldık. Burada bir kıvrım oluşturuyoruz. sekiz gibi bu şekilde. Bu sizin yuvarlamanızı kolaylaştıracak. Böyle bir kavis verdikten sonra sekiz gibi şekillendiriyoruz ve bunu döndürüyoruz. Bu kadar kolay. Evet. Ne yaptım bir daha göstereceğim size. Bu şekilde ipimi sonuna kadar çektim. Şimdi bunu sekiz şekline getirdim. Bu şekilde. Bunu direkt bastırdım. Bu kadar. Şimdi elimle düzelteceğim tabii ki. Aradaki boşluğu kapatacağız. Burada biraz elimizle düzlemek önemli hanımlar. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi ben bunu dikeceğim, sabitleyeceğim. Damarlarını çok sık işlediğimiz için buradan böyle iğneler geçmekte zorlanıyor. Ben iki yerden düğüm attım. Rokokomu sabitledim. Şimdi son bir kez burası böyle kalkıyor. Burayı da sabitliyorum. Çok fazla asıltmıyorum. Çünkü çok çekerseniz bu defa formu bozulacak tohumun.
Artık dikerek orta kısmını da bitirmiş oluyorum hanımlar. Şimdi motifimizi temizleyebiliriz. Aynen bu şekilde. Böyle damarlarını, tohumumuzu elimizle düzeltiyoruz. Şimdi tamamladığımız motifimizi eklemek üzere hazırladığım zemine geçeceğiz. Bunu aslında ben burada dal kısmı olacak. Bu dal kısmını bu video içerisinde anlatmak istiyordum ama videom çok uzun olacağı için sizi de sıkmak istemiyorum. Bir sonraki videoda da buraya yeşil yaprak kısmını, motifimi oturtma kısmını anlatacağım. İnşallah diğer videoda da görüşmek dileğiyle hanımlar. Kanalıma abone olup takip etmeyi, beğeni yapmayı unutmayın. Diğer videolara ulaşmak için zil butonunu aktif hale getirin. Bildirimleri alın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.